Zeynep Hanım, bu çiçekler size.
Teşekkürler. Şuraya bırakır mısın lütfen?
Tabii.
Bıktırdın Semih, bıktırdın.
Aa, bravo vallahi adama. Yani büyük incelik, hiç çiçeksiz bırakmıyor seni.
Azra ne yapıyorsun? Sen bana sorduğunu da mı okuyorsun?
E aç bir teşekkür et Zeynep. Ya nezaket kuralları gereği.
Nezaketten bahsedene bakın.
Ay. Oh mis gibi de kokuyor. Ne güzel çiçekler seçmiş baksana. Ay teşekkür etmemek büyük kabalık olur yani.
Sen benim yerime teşekkür edersin canım.
Selam. Muhasebeye uğradım da gitmeden sana bir merhaba diyeyim dedim.
Bizim seninle herhangi bir hukukumuz yok artık. Farkındasın değil mi?
Ben sadece dostça bir merhaba.
Dostçasını da istemiyorum, başka bir türlüsünü de. Hatta bu çiçeklerini de Semih. Lütfen, lütfen ama lütfen bana bir daha çiçek gönderme olur mu? Çıkma karşıma, uğrama da buraya. İstemiyorum Semih seni hayatımda. Bunu daha nasıl anlatabilirim ki?
Zeynep Hanım. Buraya bir imzanız gerekiyor.
Çıkarken de şu çiçekleri çöpe atar mısın lütfen?
Aa, geleceğini söylemedin, sürpriz oldu.
Asıl sürpriz bana oldu. Zeynep'le görüştüm. Beni kovmaktan beter etti.
Ya niye gittin ki şimdi Zeynep'in yanına Semih'ciğim? Bak ne güzel düzeltiyordunuz aranızı, çiçekler falan yolladın. Bozdun ama şimdi her şeyi.
Bu işin içinde bir iş var Azra.
Nasıl bir iş?
Şu tatil dönüşü. Birdenbire kopmadı mı ipler?
Ee?
Hatırlasana. Evliliğimiz bir anda kabusa döndü. Kaç kez alttan aldım. Kabalıklarını kabul ettim. Hatta elimde çiçekle kapısına gittim, sen de biliyorsun.
Evet.
Ortada gerçekten ayrılmak için hiçbir sebep yoktu Azra. Ablan eşyalarımı toplayıp üç günde kapının önüne koydu. Hem evimden attı, hem işimden attı. Hem de tek celsede boşadı.
Yani sonuç olarak ne çıkarıyoruz Semih'ciğim?
Bence Zeynep Hakan'la orada
Ay yok artık.
bir hesap yaptım. Zeynep'in hamileliği tam o günlere denk geliyor. Yani bozburun günlerine.
Ay yok hiç sanmıyorum. <laughs> Yani Zeynep öyle bir kadın değil ki, beceremez o öyle şeyleri.
Hakan'la orada ne kadar vakit geçirdi, ne yaptı bilmiyoruz. Tekrar oraya döndü. İstanbul'da buluştular. Böyle birlikte yemekler, doğum günleri falan.
Ay sen baya baya ciddisin. Bebek Hakan'dan diyorsun.
İhtimal diyorum. Yani aşk varsa her ihtimali değerlendirmek lazım.
Ay yok. Yanılıyorsun bence. Yani <laughs> imkansız ihtimal vermiyorum ben böyle bir şeye.
Bir düşün. Çocuk eğer benden olsa Zeynep bana böyle davranabilir miydi?
Güzel soru.
Eğer ben haklıysam Zeynep bunun bedelini fena ödeyecek. Bu işi burada bırakmayacağım Azra.
Ne yapacaksın?
Tazminat davası açacağım.
Ne?
Eh, boşanmadan evlilik dışı ilişki yaşadığı ve hamileliğini benden gizlediği için bu ihtimali yok sayamam. Avukatla görüştüm. Bu yolda ilerleyeceğiz. Eğer ben haklıysam ablam bunun bedelini çok fena ödeyecek Azra.